Herkese merhaba arkadaşlar. Ben 19 Mayıs Üniversitesi Kimya Mühendisliği Bölümü 4. sınıf öğrencisi Yasin Özel. Bugün sizlere bitirme projemden bahsedeceğim. Şimdi bitirme projemin konusundan bahsetmek gerekirse atık otomotiv katalitik konvertörün formik asitin dehidrojenasyon yoluyla hidrojen üretimi. Peki arkadaşlar, ben bu projeyi neden seçtim? Bildiğimiz gibi dünyaca ve ülkece fosil yakıtlara olan bağımlılığımız giderek artmakta. Bundan dolayı sürdürülebilir ve yenilenebilir enerji kaynaklarına ihtiyaç tekrardan gündeme geliyor. Şimdi projede üretmeyi hedeflediğimiz hidrojen gelecekte büyük bir potansiyel sunuyor. Bu projedeki özgün değerimiz ise atığı tekrardan değerlendirerek, yani farklı işlemlerden geçirerek katma değeri yüksek olan ürünlere dönüştürmek. Şimdi literatürden taramalarımıza ve araştırmalarımıza göre formik asitin dehidrojenasyonu reaksiyonlarında genellikle platin, paladyum gibi değerli metaller kullanıyor. Bu değerli metaller çok pahalı olduğu için bizim projemizin özgün yanı atık otomotiv katalitik konvertörün çeşitli işlemlerle aktif edilip formik asitin dehidrojenasyonu yoluyla hidrojen üretimini sağlamak. Evet arkadaşlar, şimdi katalizörümüzü aktifleştirme aşamalarına geçtik. Bunlardan ilki kalsinasyon işlemi. Şimdi kalsinasyon işlemini neden yaptık ya da niçin yaptık? Katalizörümüzün yüzeyinde bulunan nemli maddenin ve uçucu bileşiklerin uzaklaştırılmasını sağlamaktı. Bu işlemi yaparken katalizörümüzü 600 derece ve 6 saat süreyle kalsine ettik. Evet arkadaşlar, katalizörümüzü aktifleştirme aşamaları devam ediyor. Bu aşamada indirgeme işlemini yapıyoruz. Şimdi indirgeme işlemini neden yaptık ya da niçin yaptık? İlk önce XRD analizi yaptık. XRD yapmamızın sebebi de faz bileşimini öğrenmekti katalizörümüzün. Kristal yapıda mı, amorf yapıda mı? Bunun yanında oksit fazda formların olduğunu öğrendik. Bu yüzden indirgeme işlemine tabi tutuyoruz katalizörümüzü. Şimdi deney yapma aşamasına geçeceğiz. Malzemelerimizi önden bir tanıyalım.
Evet arkadaşlar, şimdi katalizörümüzü aktifleştirme aşamalarına devam ediyoruz. Önceki aşamada yaptığımız indirgeme işlemine bu aşamada filtrasyon işlemi yaparak devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, katalizörümüze filtrasyon işlemi uyguladıktan sonra numunemizi etüve atıp reaksiyona hazır hale gelmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bugün tekrardan videonun ilk başındaki yere geri döndük. Burada sistemi tanıtacağım, yani reaktörümü tanıtacağım sizlere. Burada gördüğünüz sıvı dolu metal kabımız var. Bunun amacı reaksiyonumuzun, yani balonumuzun bulunduğu bölgeye homojen bir şekilde ısı sağlamak. Burada gördüğünüz geri soğutucu ise reaksiyon gerçekleşirken formik asitin buharlaşmasını istemiyoruz. Yoğuşturarak tekrardan reaksiyonu geri döndürüyoruz. Şurada gördüğünüz silikon hortum ve mezur yardımıyla hacme karşı zaman değerlerini alarak verilerimizi elde ediyoruz. Evet, şimdi sizlere kısaca reaksiyonun nasıl gerçekleştirildiğini anlatmam gerekirse öncelikle şuradaki geri soğutucuyu düşünmeyelim arkadaşlar. Çeşitli parametrelerimiz var. Katalizör miktarı, formik asit miktarı ve sıcaklık miktarı. Katalizörümüzü belli miktar balonun içine koyduktan sonra geri soğutucumuzu yerleştiriyoruz ve şurada balonun açma kapama yeri var. Buradan formik asit ve suyu enjektör yardımıyla bastıktan sonra reaksiyonumuzun gerçekleşmesini bekliyoruz ve buradan mezurdan kabarcık atıyor ve verilerimizi elde ediyoruz.
En son reaksiyon sonuçları kısmına geldim. Katalizörümüze çeşitli analizler yapmıştık. Bunlardan ilki XRD deseniydi. XRD deseninde katalizörümüzün yüksek kristal özelliklere sahip olduğunu anladık. Bundan sonra TGA analizi yaptık. TGA analizinde ise katalizörümüz yüksek sıcaklıklara karşı ağırlığında bir değişim var mı? Buna baktık ve yüksek sıcaklıklara karşı termal olarak stabilitesini koruduğunu gördük. Bundan sonraki aşamada ise absorpsiyon desorpsiyon analizi yaptık. Mezo gözenekli olduğunu anladık. EDS analizi yaptık ve katalizörümüzün içinde bulunan elementlerin homojen bir şekilde dağıldığını gördük. SEM analizinde ise heterojen bir yapı ve tabakalı bir yapı olduğunu anladık analizlerimiz sonucu. Son aşamada ise katalizörümüze tekrar kullanabilirlik testi yapıyoruz. Bu aşamada reaksiyon olarak en iyi sonucu hangisinde almıştık? 3 molarda, 0,2 gramda ve 80 derecede. Tekrar kullanabilmek için önceden yaptığımız numuneyi atmıyoruz. Filtrasyon ve etüv işlemlerini tamamladıktan sonra reaksiyonumuzu tekrar ettikten sonra katalizörümüzün iyi bir sonuç verdiğini gördük. Bundan sonraki aşamada katalizörümüzün tekrar tekrar kullanabilir olduğunu öğrendik. Evet arkadaşlar, sonuç olarak atık bir malzemeyi katma değeri yüksek olan hidrojene çevirmeyi başarmış olduk. Bu projeyi yapmamda desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen Profesör Doktor Selim Ceylan ve araştırma görevlisi Doktor Gülce Çakman, ayrıca BAP birimine teşekkür ederim. Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.